Hayatta iki türlü insan vardır. Başkalarının yazdığı hikayede figüran olanlar ve kendi hikayesini yazanlar. Ben ikinciyi seçtim. Önce bir işim vardı. Gitti. Lanet bir arkadaş mı? O da gitti. Bir yatım ve evim vardı. Onlar da gitti. En kötüsü de. En kötüsü de. Bu geri zekalı ya. Bu geri zekalı gitmedi ya. Peki ya şimdi mi? Şimdi sırada büyük bir soygun var. Ama önce şu Jimmy'ye bir ders vermemiz lazım. Dışarıda işim vardı. Eve geri dönüyorum. Televizyonunu kırdım. Hak etti. Sonuçta hayatımızı çaldırdı. Gerçi televizyonu da ben almıştım. Artık oyun yok. Bisiklet yarışı yapacağız. Götünü eritmemiz lazım. Seni ben fışkırtmış olamam. Kesin tenis hocasının oğlu. Psikoloğum bozuldu. Yola koyuluyoruz. Bisikletleri de kiraladık. Zaten borçluyum. Harcadıklarıma dikkat etmem lazım. Yanlışlıkla herifin birine çarptım. Sanırım sorun olmaz. Salağa bakıyorum bayağı arkada. Hiç bana çekmemiş. Bir anda öne geçti. Yoksa benim oğlum mu? Tamamdır, ben kazandım. Benim oğlum değilmiş. Enayi kaybedince sinirlendi. Benim minik kızıma sallıyor. Baba diyor, senin minik kızın var ya. E diyorum. Karşıdaki yatta diyor. E diyorum. P***cularla diyor. Ne diyorsun oğlum sen? Madem biliyorsun niye söylemiyorsun? Niye gitmiyorsun sen? Kodumun tenisçisinin kazandığı deyip suya atlıyorum. Çok gerilip boğuldum. İkinci atlayışımda yatta bitiyorum. Hey, ne oluyor lan burada? Kalk Tracy'e gidiyoruz. Ama bakıyorum başkaları da kalkmış. Hayır Furkhan, orası değil. Tabii çok öfkeliyim. Adamı boğazından tutup suya atıyorum. Jet ski'ye bindik. Bunlar da azdı. Bizi takip ediyor. Kızımı bırakın beni alın diyorum. Dinlemiyorlar. Ben de ikisini de öldürüyorum. Sense artık benim minik kızım falan değilsin. Bir de şikayet etti diye Jimmy'ye saldırıyor. Çok öfkelendim. Bunlar kesinlikle benim çocuğum olamaz. Biraz şarkı dinleyeceğim. Çal abi çal. Oğlum bir şey yapmadım, ben de dinleyecek. Sanırım kimse beni sevmiyor. Arabama atlayıp müzik eşliğinde efkarlıca gidiyorum. Yoluna ölürüm. <laughs> Ulan Amanda, ulan Amanda. Amanda, bana yapılır mı lan Amanda bana? Bana ulan Amanda bana bana. Tek suçu kaldırımda telefonla koşmak olan birine çarptım. Bir şey yokmuş, olay yerinden uzaklaşıyorum. Pardon, araba geri viteste kalmış. Michael olarak fazla efkarlıyız. Franklin olmam lazım. Pavyondaymış. Evin yolunu tuttum. Ufak bir şey uydum ve hemen sabah oldu. Sabah evde garip bir ses var. Uyanıyorum. Bu kadın altın günü yapıyor. Evet, hala kim olduğunu tam olarak öğrenemedim. Bu kadın da bana yavşıyor. Yaşı büyük ama sıkıntı yok. Severim. Bu kadın bizi kıskandı ve beni evden kovuyor. Dışarı çıkıyorum. Çıkmaz olaydım. Lavuk herif yine gelmiş. Yakama yapıştı. Yine yanında köpek de gelmiş. Bu seferki bulldog cinsi. Güzelce ağızlarının payını veriyorum. Ama beni bir şekilde kandırdılar. Bir herifle anlaşma yapmaya gidecekmişiz. Yola koyuluyoruz. Anlaşmayı yapacağımız yere geldik. Şaka mı lan bu kaçırdığımız adam? Lamar'ın sahte gülüşü her şeyi belli ediyor. Hemen tepkimi ortaya koyuyorum. Dışarıdan da ses geldi. Dışarıyı kontrol ediyorum. Adamın çetesi gelmiş. Tüm binayı sardılar. Pusu kurmuşlar. Bizim bulldog Lamar gibi değilmiş. Adamın direkt kafasına sıktı. Görevimiz bu binadan çıkmak. Çatışma başlıyor.
Burada yangın birazcık oyunu kastırdı. Kesinlikle birazcık. Şimdi de polisler peşimize düştü. Bizim için helikopter bile çağırmışlar. Gururlandım. Onlardan da kurtuluyoruz. Keşke Lamar'a yakalasalardı. Tekrar Michael oldum. Lester'ın evine gidiyoruz. Soygun planı için artık hazırım. Yolda Enes Batur kaza yaşandı. Eve geldik. Adam paranoyak. Evinin girişinde bile kamera var. Kapıyı açtırdım. Adamın arabası var. Kıskandım. Soygunculuk hayatımızda bize görevleri veren adam Lester'mış. Bizi test etmek için ufak bir görev veriyor. Teknoloji şirketinden bir adamın ürettiği prototip telefona bomba yerleştirilecek. Kabul etmek zorundayım. Üstüme bir şeyler aldım ve şirkete geldim. Kapıyı kapatayım da arabayı çalmasınlar. Çalışanmış gibi içeri girdim. Telefonu buldum ve çipi yerleştirdim. Aşağı inerken herifin birine top çarptı. Burada bir albanın sütünü bitirmişler isyanlarda. Nasıl bir şirket lan burası? Hemen evime gidip televizyonun başına geçtim. Telefonu canlı yayında patlattım ve hemen Lester'ı aradım. Bayağı mutlu gibi. Bana takım elbisemi giymemi söyledi. Soyacağımız mücevherciye gidecekmişiz. Bayağı yakışıklı oldum. Lester'ı almaya gidiyorum. Yolda Amanda aradı. Benden yardım istiyor. Git tenisçiyi ara dedim. Lester'ın yanına geldik. Herifin bir de tekstili varmış. Arabaya atladık. Mücevher mağazasındayız. Bana bir tane kamera olabilen gözlük verdi. Biraz bu enayiyle oynuyorum.
Enayi geri zekalı. Aç lan kapımı. Köle. Aa gelmeyecektim ki geri zekalı.
Tamam, bu kadar oyun yeter. Çekmem gereken yerleri gözlüklerimle çekiyorum. Görev tamam.
Aç kapımı. Vallahi işim vardı kanka, pardon.
Tamam tamam daha yok. Bir de yukarıdan mağazanın havalandırmasının çekilmesi lazım. Onu da hallettim. Tekstile geri dönüyoruz. Soygun için iki seçenek mevcut. Ya zekice planlayıp herkese bayıltıp gireceğiz ya da mal gibi bodoslama gireceğiz. Zekice girmeye karar veriyorum. Sanırım yaşlandım. Ekip olaraksa bir tane tetikçi, bir tane hacker, bir tane de sürücü seçtik. Bir de Franklin var. Hepsini en tecrübesizlerden seçtim. Daha az pay alıyorlar. Borcumu bir an önce kapatmam lazım. Burada da mal gibi kapıya çarpıyorum. Plan hazır. İki tane çalmam gereken araç var. Birisi şu an çaldığım araç. Böcek ilaçlama aracı. Peşimize polis takıldı. Ama çok kolay bir şekilde kurtulduk. Aracı tekstilini oraya saklıyorum. Sıra diğer araçta. Kenara çek diye uyardım ama çekmiyor. Ben de öldürdüm. Peşimize polis de takıldı. Mal gibi kenara sıkıştım. Neyse ki onlar daha maldı. Hemen bunu da diğer arabayı koyduğum yere koyuyorum. Artık her şey hazır. Tüm ekip soygun için toplandık. Plan şöyle. Franklin yukarıdaki havalandırmadan gaz bombası atacak. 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 Heh. O sırada hacker tüm kameraları bozmuş olacak. Tabi bunu çok uzun süre yapamıyor. Yani vaktimiz kısıtlı. İçerideki herkes bayıldıktan sonra Michael'ın komutasında tetikçiyle beraber tüm mücevherler alınacak. Ve evet, soyduk. Franklin olarak geri geldim. Michael kamyonla gelecek. Polisler peşimize takıldı. Geri zekalının birisi önümde motordan düştü. Geri zekalı neyse de para da gitti. İki saatin sonunda yerin altındaki tünelden çıktık. Bir anda Michael'a geri döndüm. Kamyon sürüyorum. Polisleri peşimizden def ettim. İkisini de kamyona bindirdim. Ve soygun tamamdır. Artık eski hayatımız yok. Biz Michael'la bitirim ikiliyiz.